Güzel ülkemin güzel insanları, hepinize Ersince Matematik kanalından en derin sevgilerimi ve saygılarımı iletiyorum. Arkadaşlar, bir gün çalıştığım bir okulda TYT ve AYT az bir süre kala çok sevdiğim bir öğrencim bana meydan okudu. Hocam dedi, o her seferinde bizi ters köşe yapan sorularınız var ya, polinomlarda benim çözemeyeceğim soru yok. Bana bizi ters köşeden sorularınızdan sorar mısınız dedi. Bu çocuk yani gerçekten sağlam bir öğrenciydi. Ben de düşündüm, düşündüm, düşündüm. Sonra telefonumda bir taradım. Bu tahtadaki soruyu yazdım. Soruyu beraber okuyalım. İkinci dereceden bir px polinomunun katsayılarının oluşturduğu küme A 1 3 olduğuna göre kaç farklı px polinomu yazılabilir diyor. Gülesim geliyor çünkü o anı bir daha yaşıyorum. Çünkü hep yani sınıfın büyük bir çoğunluğu cevap veren hepsi ters köşe olmuştu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir çözüm yapıyorum. Şöyle bir çözüm yapıyorum. Şimdi A kümesi katsayımız 1 3'müş. O zaman benim px polinomu, ben şu kırmızıyı kullanayım. Daha belirgin olsun. Benim px polinomu şöyle yazabilir miyim ben? X kare artı 3 olsun katsayılarımız. Dolayısıyla şuradaki katsayılarımız 1 3 oldu. Burayla da 2 faktöriyel, hani x kare artı 3'ü yazabilirsin ya da 3x kare artı 1'e yazabilirsin. 2 faktöriyelden 2 tane durum yazarsın. Peki px'i şöyle yazamaz mıyız? X kare artı x artı 3 deriz. Bu sefer de katsayılarımız 1 1 3 geldi. Buradan da 3 faktöriyel bölü 2 faktöriyelden 3 tane polinom yazarız. Yani şöyle düşünelim. Sondaki 3 sonda da olabilir, ortada da olabilir, başta da olabilir. Dolayısıyla 3 tane polinom yazarız. Veya üçüncüsü x kare artı 3x artı 3 dedik. X kare artı 3x artı 3 dedik. Burada da katsayıları sırayla yazarsak 1, 1, 3. Buradan da yine aynı şekilde 3 faktöriyel, 2 tane tekrar permütasyon, 2 tane tekrar eden birimiz var. 2 faktöriyelden 3 tane yazabilirim. Yani şu baştaki bir katsayısını en başta, ortada ya da sonda olacak şekilde 3 farklı ne yapabilirim? Polinom yazabilirim. Toplarsak bunları 3 3 daha 6, kırmızıyı bozmayalım. 3 3 daha 6, 2 daha 8 tane dedi bütün öğrencilerimiz. Ben de onları tuzağıma düşürmek için bu sefer dedim sınava az bir süre kala sanırım siz artık olgunlaşıyorsunuz, pişiyorsunuz. Sanırım bu seferki kolay oldu gibisinden tuzak cümleler kurdum ki herkes rahatça cevap versin ve penaltıda ters köşe yapayım onları diye. Arkadaşlar burada Ersin Öztürk bilerek bir şey yanlış çözdü. Neyi? Arkadaşlar şu bizim için yanlış. Şurayı, şu kısmı bilerek yanlış çözdüm. Cevabımız 8 değil 6. Peki bir polinomun katsayıları x kare artı 3'ün katsayıları, x kare artı 3 polinomun katsayıları arkadaşlar 1 ve 3 değildir. Orada 0 da var. X kare artı 0 çarpı x artı 3. O zaman bu polinomun katsayılarından oluşan küme 1, 0 bir de 3'tür. Bir polinomun katsayıları demek x'in en büyük kuvvetinden soruda verilen x'in en küçük kuvvetine kadar olan aradaki katsayılardır. Burada bizim için x kare artı 3'te x karemiz var. Katsayısı 1. Arada sabit sayımız var. X üzeri 0'ın katsayısı 3. Bir de bizim için ne var burada?
Arada silinen bir x üzeri birimiz var. Dolayısıyla onun katsayısı 0. Bu ifade soruda verilen 1'e 3'lük olayını bozuyor. Şurası bizim için bu polinomun katsayıları olmuyor. Dolayısıyla sorumuzun cevabı 3 3 daha. Gerçek cevabımızı kaç buluyoruz arkadaşlar? 6 olarak buluyoruz. Arkadaşlar herkese birçok derece öğrencisini ters köşe yapan bir soruydu. Daha önceki yıllarda da yine derece öğrencilerini avlamıştım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yakın çevrenize paylaşmayı unutmayalım. Yorumlarda buluşalım. Elimden geldiğince yorumlarda cevap veriyorum. Limit kampımızın ikinci videosunu da yarın yükleyeceğim. Yarın videomuzda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın gençler.